Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce ufak bir ricam var. Birkaç saniyenizi ayırıp kanalıma abone olarak ve videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. Günün sorusunu sorduktan hemen sonra haberlere geçelim. Size göre Süper Lig'de en iyi defans oyuncusu kim? Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Barcelona geride bıraktığımız yaz transfer döneminde Manchester City'den ayrılan deneyimli golcü Sergio Agüero'yu kadrosuna katmıştı. Ancak sezonun başında sakatlığı nedeniyle boy gösteremeyen oyuncu formasına kavuştuktan sonraysa Alaves maçında nefes darlığı şikayetiyle oyundan alınmıştı ve Katalan ekibi oyuncunun 3 ay sahalardan uzak kalacağını açıkladı. Teknik direktörlük görevine Xavi'yi getiren Katalan ekibinin Agüero'nun alternatifi olarak Cedric Bakambu'yu belirlediği öne sürüldü. İspanyol basından As'ın haberine göre Barcelona maddi zorluklar sebebiyle pahalı bir golcü transferi yapamayacak bir durumda yer alıyor. Dolayısıyla Katalan ekibi 1 Ocak 2022 tarihinde sözleşmesi bitecek olan Cedric Bakambu'yu kadrosuna katmaya oldukça sıcak bakıyor. Ayrıca haberde Barcelona'nın sezon başında da Bakambu için girişimlerde bulunduğu ancak oyuncunun kulübü Beijing Guoan'la anlaşmaya varamadığı da belirtildi. Deneyimli golcü 2018 yılından beri ise Çin ekibi Beijing Guoan forması giyiyor. Beijing Guoan'da 87 maça çıkan Bakambu 58 kez gol sevinci yaşadı. Haaland'ın Avrupa'nın en gözde golcülerinden birine dönüşmesi kendisini transfer pazarının popüler isimleri arasına taşıdı. Norveçli Yıldız'ın başka bir kulübe gitmesi Toni Kroos dahil olmak üzere birçok futbolcunun menajerliğini yapan Walker'a göre potansiyel taliplere 300 milyon euroya mal olabilir. Sport Bild'e konuşan Walker, menajer komisyonu ve 5 yıllık maaş içeren paket transferi muhtemelen 250 ile 300 milyon euro sınırında olacak dedi. Haaland'ın önümüzdeki yaz Dortmund'dan ayrılacağına kesin gözle baktığını belirten Walker, 21 yaşındaki oyuncunun bir sonraki kulübünün Bayern Münih olmayacağından emin. Almanya'da bir oyuncu 50 milyon euro kazanırsa kıyamet kopar ifadelerini de kullandı. Walker, Haaland'ın kararının mali taleplerine değil sportif kriterlerine dayanacağını da vurguladı. Paris Saint-Germain formasını henüz giyemeyen Ramos, dedikoduların aksine Fransız ekibinde kalmak istiyor. Yaz transfer döneminde Real'den ayrılarak flash bir şekilde Paris Saint-Germain'le anlaşan Sergio Ramos, sakatlıkları nedeniyle henüz yeni takımının formasını giyemedi. Bunun ardından yıldız oyuncunun sözleşmesini feshedip farklı bir takımla anlaşacağı ileri sürülmüştü. Ancak Ramos'un kardeşi ve menajeri olan Rein bu iddiaları kesin bir dille yalanladı. Ramos sakatlık problemleri nedeniyle bu takvim yılında yalnızca 5 maçta forma giydi. Ancak Paris Saint-Germain transferiyle birlikte Paris Saint-Germain tarafında Ramos'a yönelik çok büyük beklentiler vardı. Ancak 35 yaşındaki yıldız bir türlü tam kondisyon seviyesine ulaşamadı ve henüz Paris Saint-Germain formasını terletemedi. El Mundo'ya konuşan Rein, Ramos'un Paris Saint-Germain'deki geleceğine dair şunları söyledi. Sergio Ramos'un futbolu bırakmak veya sözleşmesini feshetmek gibi bir düşüncesi yok. Sergio'ya dair en ufak bir şüphe yok.
Bu yalnızca fiziksel bir problem. İyileştiğinde maçlara çıkacak. Cristiano Ronaldo'nun Manchester United'a transferi sonrasında İngiliz ekibinde forma şansı azalan Edinson Cavani hakkında sürpriz bir iddia gündeme geldi. Arjantin'in köklü kulübü Boca Juniors'un ikinci başkanı Riquelme, Cavani'nin Ocak ayında kendisini aradığını ve transferi için yalvardığını öne sürdü. TNT Sports'a konuşan Boca Juniors efsanesi, Ocak ayında Cavani ile bir görüşme gerçekleştirdim. Manchester United'da fazla oynayamadığı için Boca Juniors'a katılmak istediğini söyledi. Onunla uzun zaman konuştuk. Bir gün konuşmamızın hemen ardından 2 gol attı ve sonrasında attığı gollerle takımıyla sözleşmesi yenilendi dedi. Bu sezon forma şansı bulduğu 8 maçta bir gol atan Cavani, Manchester United'ın santrafor rotasyonunda geride kalmıştı. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan 34 yaşındaki oyuncunun yaz transfer döneminde takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılırken Boca Juniors'a transferinin yeniden gündeme gelip gelmeyeceğini zaman gösterecek. Ocak 2020'de Los Angeles Galaxy'den ayrılarak Milan'ın yolunu tutan Zlatan İbrahimovic bu sezon forma şansı bulduğu 6 maçta rakip fileleri 3 kez havalandırırken 2 de asist kaydetmişti. Calcio Mercato'nun haberine göre Serie A devinin 40 yaşındaki futbolcunun sözleşmesini bir yıl daha uzatmaya hazırlandığını duyurdu. Yıldız isme teklif edilecek senelik maaşınsa şu anki gibi 4 milyon euro artı bonuslar şeklinde belirlendiği de öne sürüldü. Görünen o ki seneye 41 yaşında olacak efsane isim yeni bir transfer bile gerçekleştirebilir. Geçen sezonun devre arasında Fenerbahçe'ye transfer olan Szalai kısa sürede takımın değişmez isimleri arasında yer almıştı. Henüz 23 yaşında olmasına rağmen disiplini ve tecrübesiyle takıma büyük katkı sağlayan Szalai, ülkesi Macaristan milli takımının da kilit oyuncularından biri konumunda. Bu sezon milli maçlar dahil sadece Sivasspor ve son oynanan Antwerp karşılaşmalarında yedek soyunan Szalai'nin talipleri her geçen gün artıyor. Daha önce İspanyol takımlarından Atletico Madrid ve Sevilla'nın istediği Macar stoperi bu kez de bir dünya markası olan son Şampiyonlar Ligi şampiyonu Chelsea istedi. Fenerbahçe yönetiminin en az 20 milyon euro bonservis bedeli istediği Szalai için İngilizlerin harekete geçmeye hazırlandığı ve devre arasında bu oyuncu için 24 milyon euro ödemeye hazır olduğu gelen haberler arasında yer alıyor. Mourinho yönetimindeki İtalya Serie A ekibi Roma kadrosuna mutlaka takviyeler gerçekleştirmek istiyor. Orta saha için Chelsea'den Ruben Loftus-Cheek'in ismi geçerken savunma hattı içinse Galatasaray'dan Marcao'nun ismi öne çıkıyor. Tutto Mercato Web'in haberine göre Roma daha önce de girişimlerde bulunduğu Galatasaray'ın Brezilyalı yıldızı Marcao için devre arasında yeni bir teklif sunacak. İtalyan sitesinin haberinde özellikle Fatih Terim'in talep ettiği net golcü için maddi kaynak arandığı da aktarılıyor. Sezon başında Giresunspor'a karşı oynanan maçta takım arkadaşı Kerem Aktürkoğlu ile yaşadığı olay sonrası Türkiye Futbol Federasyonu tarafından cezalandırılan Brezilyalı oyuncu Avrupa Ligi'nde oynamaya devam ederken Galatasaray bu maçlarda hiç yenilgi yüzü görmemişti. Ligde ise Beşiktaş maçıyla dönen Marcao ile Galatasaray bu maçta mağlup olsa da Gaziantep maçını 2-0 kazanmayı başarmıştı. Galatasaray Marcao'nun 90 dakika forma giydiği Avrupa Ligi'nde ise 4 maçta sadece bir gol yedi. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın raporu doğrultusunda kadrosunu güçlendirmek için çalışmalara erkenden başlayan Beşiktaş yönetimi öncelikli hedefleri arasına Kaan Ayhan'ı da ekledi. Geçen sezon başında kulübü Sassuolo'yu bu transfer için ikna edemeyen siyah beyazlar Ocak ayında yeni bir atak başlatacak. Beşiktaşlı idarecilerin transfer için anlaşma sağladığı A milli savunmacı için satın alma opsiyonlu kiralama formülünü devreye sokacağı öğrenildi. Sezon başına göre önerisini güncelleyecek olan Kara Kartal bu kez işi bitirmeyi hedefliyor. Stoper hattına ek olarak sağ bek ve ön libero hattında da görev yapabilen Kaan Ayhan eğer Beşiktaş'a gelirse ikinci bir Necip Uysal olacak. Beşiktaş'ın tecrübeli ön liberosu Necip Uysal da joker özelliği bulunması sebebiyle aynı Kaan gibi 3 farklı yerde de forma giyebiliyor. Manchester United'ın Liverpool karşısında aldığı 5-0'lık ağır mağlubiyetten sonra Solskjaer ile yolların ayrılacağına dair dedikodular bir hayli artmıştı. Son olarak Kırmızı Şeytanlar Manchester City karşısında da pek bir varlık gösteremeden sahadan eli boş ayrıldı ve Solskjaer'in üzerindeki baskı iyice büyüdü. Ancak Norveçli teknik adam işleri tekrar yoluna sokabileceklerinin altını çizdi. 2-0'lık derbi mağlubiyetinin ardından Solskjaer Sky Sports'a açıklamalarda bulundu. Kulüple iyi bir ilişkim var. Kulüp için her zaman en iyisini istiyorum ve burada olduğum sürece bu yolda elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum. Son iç saha maçımızdan beri zor bir süreçteyiz ve birkaç kez daha bununla karşılaşmıştık. Şu an aynaya bakıp benim istediğim United bu diyemem. Peki United'ın sezonunu kurtarabilir miyim? Kesinlikle. Bence yapmamız gereken tekrar eskisi gibi iyi bir takım olmamız ve sahada görmek isteyeceğimiz bir kimliğe bürünmemiz. City mağlubiyetiyle birlikte Kırmızı Şeytanlar son 6 Premier Lig maçında 4. yenilgisini aldı. Bu sonucun ardından United, lider Chelsea'nin 9 puan arkasında Premier Lig'in 5. sırasında yer alıyor. 2019 yılında büyük umutlarla Galatasaray'a transfer olan Falcao, sarı kırmızılı ekipteki kariyeri boyunca sakatlıklarla boğuşmuş ve istikrarlı bir performans gösterememişti. Kolombiyalı golcü geride bıraktığımız yaz transfer döneminde ise Galatasaray'la yollarını ayırmış ve La Liga ekiplerinden Rayo Vallecano ile anlaşmaya varmıştı. Geçtiğimiz haftalarda takımının Barcelona'yı devirdiği maçtaki tek golü atan Falcao, Real Madrid'i de boş geçmedi. La Liga'da sezonun 13. maçında Vallecano, Real Madrid deplasmanına konuk oldu. Ancelotti'nin öğrencileri ilk yarıda Toni Kroos ve Karim Benzema'dan gelen gollerle 2-0 öne geçti. Falcao ise 69. dakikada oyuna girdi. Tecrübeli golcü yalnızca 7 dakika sonra Real Madrid filelerini havalandırmayı başardı. Yıldız golcü bu sezon Vallecano formasıyla 8 La Liga maçında süre alırken bunların 4'üne ilk 11'de başladı. Falcao 2021-22 sezonunda şu ana dek rakip fileleri 5 kez de sarstı.
Arkadaşlar bugünlük transfer haberleri bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.